Selam arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için mini pideler hazırladım. Şimdi yapımına ve tarifine geçebiliriz. Öncelikle karıştırma kabımıza bir bardak ılık süt, bir bardak ılık su, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir paket kuru maya, bir tatlı kaşığı tuz ve şeker, bir yumurtanın akını, sarısını ayırmak üzere güzelce bunları çırpıyoruz. Hamur mayamız eriyene kadar, hamur mayamız, tuzumuz, şekerimiz eriyene kadar bir güzel çırpıyoruz. Sonra üzerine yavaş yavaş unumuzu ekliyoruz. Tekrar bir kaşık yardımıyla onu yediriyoruz. Burada hafif ele yapışan bir hamur elde etmeye çalışacağız. Şimdi yoğurmaya başladık. Azar azar tekrardan unları, unumuzu ekliyoruz. Dediğim gibi ele yapışan yumuşak bir hamur elde etmeye çalışacağız. Yoğurmaya devam ediyoruz. Masamıza aldık. Biraz un serperek masada hamurumuzu toparlamaya başlayacağız. Evet, hamurumuzu toparladık. Kabımıza aldık ve şimdi dinlenmeye bıraktık. Evet. Videom biraz hızlı olduğu için hızlı geçişler yapıyorum. Tekrar hamurumuz mayalandı. Masamıza aldık. Şimdi bezelere ayıracağız. Şöyle bir küçük bir rulo haline getirelim hamurumuzu. Bıçak yardımı ile bezelere ayıralım. Cevizden bir tık büyük, mandalina büyüklüğünde, e, mandalina büyüklüğünde bezeler hazırlıyoruz. Tepimiz, tepsimizin altını unladık. Tepsimize yerleştirip üzerini kapatıp yavaş yavaş teker teker açacağız. Bir yandan da hazırlamış olduğum kıymalı harcım var. Bir kısmını kıymalı, bir kısmını ise kaşarlı sucuklu yapacağım.
Evet, şimdi elimle açmaya başladım. Merdane desteğiyle çok fazla açmadan şimdi içine kıymalı harcımızı koyup kenarlardan kapatmaya başlıyoruz. Uç kısmını da elimizle bastırıyoruz. Evet, aynen bu şekilde kenarlardan katlayıp uç kısımlarını da ellerimizle bastırıyoruz. Sırasıyla aynı işlemi tekrar ediyoruz. Bu arada kanalıma abone olmadıysanız abone olmanızı, bildirim zilini açmanızı, beğendiğiniz videomu arkadaşlarınızla, sevdiklerinizle paylaşmanızı, beni bu yolda, çıkmış olduğum bu yolda desteklemenizi, videolarımın altına yorum olur, beğeni olur, kalp olur, emoji olur. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden teşekkür ederim. Aynı şekilde aynı işleme devam ediyoruz. Merdane yardımıyla hafif açarak bu şekilde mini pideler elde ediyoruz. Kıymalı harcımızı sürdük. Kıymalı harcımızın içinde domates sosumuz var. Bir adet soğan var. iki diş sarımsak var. Maydanoz var. Biber var. Dilediğiniz baharatları koyabilirsiniz. Ben kimyon, kimyon ve karabiber koydum. Çok az da pul biber koydum. Bu şekilde hazırladım. Sizler de iç harcını dilediğiniz şekilde hazırlayabilirsiniz. Peynirli, ıspanaklı, patatesli, kıymalı. Evet, bu şekilde tepsime dizdim. Bir yandan da hazırlamış olduğum yumurta yumurta sarısı, çok az içine toz biber, biraz da içine süt ve sıvı yağ kattım. Kenarlarına sürüyorum şimdi. Evet, tepsimiz fırına gitmeye hazır. Şimdi bir diğer bezelerimizi açalım. Bunlar da sucuklu, sucuklu ve kaşarlı yapacağım. Bir yandan da bebeğimin yaramazlıklarını duyuyorsunuzdur.
Evet, bakın sucuklarımı da bu şekilde ortasına dizdim. Kaşarın üzerine serpip yine aynı şekilde kıymalı pidelerde olduğu gibi yanlardan katlayıp uç kısımlarını birleştirip bunu da bu şekilde tepsiye dizeceğim. Çok az toz biber de üstüne ekledim ki güzel kızarsın diye. Aynı şekilde devam ediyorum. Kaşarımın üzerine serptim. Tekrardan kenarlarından katlıyorum. Son adet bezemi de yapayım. Şimdi bunu da fırına göndereceğim. Ee, son bir tanesinin üzerine yumurta da kıracağım. O biraz fırında piştikten sonra son pişmesine yakın, kızarmasına yakın fırından çıkarıp üzerine yumurta kıracağız. Evet, aynı şekilde aynı işlemi buna da uyguluyoruz. Son kaşarlarımızı da üzerine serpelim. Evet, bu tepsimiz de fırına gitmeye hazır. Şimdi masamızı toparlayalım. Bunların da etraflarını yumurta sarımızdan sürdükten sonra tepsimiz de fırına sürmeye hazırdır. Evet, şimdi ortalığı toparlamaya başlayalım. Tepsimiz de fırına girdikten sonra şimdi bakın bu şekilde kızarmasına yakın bir tanesinin üzerine bir yumurta kırıyorum. Bir beş dakika daha fırına sürdükten sonra hazırdır. Ben şimdi ortalığı toparlayayım, sunuma geçeyim.
Evet, pidelerimiz hazırdır. Bakın bu şekilde oldu kıymalılar. Bizlere afiyet, sizlere fikir olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.